Evet arkadaşlar, şu an Samsun Çarşamba istikametinde gidiyoruz. Saatimiz 4 civarı. Yoğun bir trafik var.
4.
Şimdi burada bazı doğru bilinen yanlışları anlatacağız arkadaşlar. Bunlardan biri geçişler. Öndeki araçları geçiş, sol şerit ihlali.
Araç geçiş kuralları.
Bunlarda yapılan bazı hatalarımız var. Bunlardan biri nedir mesela? Önümüzdeki araçta gördüğünüz gibi. Bakalım kendi şeridine geçecek mi? Bak sinyali verdi. Kendi şeridine geçiyor. Bravo. L200. Biz de onu geçiyoruz şu anda. Geçiş yaptıktan sonra kendi şeridimize geçmemiz lazım. Sol şeritte kalmamak için. O yüzden sağ dikiz aynanıza bakacaksınız. Aracı tam gördükten sonra sağ sinyali verip kendi şeridimize geçiyoruz. Sol şeridi sürekli işgal etmiyoruz arkadaşlar. Sol şerit sadece geçiş yapmak için. Orta şeridi her zaman neden tercih ediyoruz? Çünkü herhangi bir tehlike anında sağa sola kaçma ihtimalimiz var. Aracımızın hızına uygun olan şerit çekmemiz lazım. Mesela bak şu anda bir çekici araç var. Tır sağ şeritten gidiyor. Kurala uygun bir şekilde hareket ediyor şu anda. Yine bir geçiş yapacağız. Geçiş yapmak için önce yol çizgilerinin uygun olması lazım. Kesik çizgilerimiz var. Kesik çizgiler olduğu için bir takip mesafesi kadar öncesinde sol sinyalimizi verip geçiş yapacağız. Tabii geçiş yapmadan önce şeridin boş olması lazım. Şeridimize geçtik. Aynamıza baktık. Aynalar 90 derece açılı olacak. Arabayı tam olarak görünce kendi şeridimize geçiyoruz. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar baktığımız kadarıyla herkes nizami olarak araç kullanıyor. Şimdi bak araç geldiği için ben sol şeride geçemiyorum. Sinyalimi verdim. Önce kontrol. Önce güvenlik kontrolü. Sol şeride geçtik. Yolumuza devam ediyoruz. Bunlara çok dikkat. Bunlar çok aslında basit gibi görünüyor ama bunlarda yapılan hatalardan dolayı ciddi kazalar olmaktadır. Özellikle bu bölgede çok kazalar oluyor. Mesela şu an önümüzdeki araç hız limitini aştı mesela şu anda. Bölünmüş bir karayolunda gidiyoruz. Şehirler arası yolda. 110'la gitmesi gerekiyor ama bayağı bir herhalde şu an 130'la falan gidiyor şu anda. Şeridinden taşan bir kamyonumuz var. Ufak bir kornayla uyaralım. Tabelalara bakıyoruz. Evet. Ana yol, tali yol kavşağı var diyor ileride. Otostop çekenler var. Yola çıkmış şu anda. Yaya olarak hatalı bir davranış. Alalım mı bunları? <laughs> Alsaydık birkaç kişi.
Olsaydı.
<laughs> İyi muhabbet dönerdi ya. Tüh.
Evet. Fırsatı kaçırdık arkadaşlar. Bir dahakine artık. Evet. İleride kavşak var. Bak sarı yandı. Sarı yandığı için durmaya hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle sarı yandı diye kırmızıya yakalanmamak için aşırı hız yapmamanız lazım. Çünkü bak oradan da araç geçiyor. O araç da yeşil yanacak diye sarıda yola çıksaydı ortada kavuşacaktık yani. Kaza olabilirdi yani. Güvenli sürüşte böyle durduğunuzda ne kadar yakın olmanız lazım? Mesela araçlar dip dibe geliyor.
Güvenli sürüş bilgileri.
Bu mesafe ne kadar olması gerekiyor?
Tekeri göreceğiz öndeki aracın.
Teker değil, tamponu görecek kadar yakınlaşmamız yeterli.
Tampon tehlikeli olur biraz.
Yok. Mesela adamlar nasıl duruyor mesela? Şöyle geliyor geliyor. Şurada duruyor mesela. Adam da kaçtı. <laughs> Böyle ne oluyor? Eğer dip dibe durursak arkadaşlar herhangi bir arkadan çarpma olur mesela. Zincirleme kaza olma riski yüksek oluyor o zaman. O ona o ona derken çarpa çarpa gidiyor.
Demirbaş Mobilya. Sizin akraba değil mi?
Bilmiyorum vallahi. Mobilyacı hiç akrabamız. Evet. Yolumuza devam ediyoruz orta şeritten. Oo, çekti mi bunu?
Çekti.
Çektim tabii.
Oo.
Polisin yanından geçiyor şu an bak. Sinyal yok. Aşırı hız. Amirim. Gerekli işlemleri başlatalım bununla ilgili. Makas yaptı bir de bize, gördün mü?
Evet.
Düz çizgi olan yerde geçti.
Çarşamba günü.
Evet.
Ve soldan devam ediyor.
Bak şimdi biz normal nizami araç kullanıyoruz bak. Nizami araç kullanmamıza rağmen bu şekilde hatalı sürüşlerden dolayı da kazalar oluyor.
Evet.
O yüzden güvenli sürüş, defansif sürüşe çok dikkat etmek lazım. Güvenliden ziyade defansif. Araçları kesinlikle sağdan geçmemeye çalışalım. Soldan geçelim. Çünkü mesela son anda sağdan geçmeye çalışıyor. Bak ileride kamyon var. O kamyonu göremezsin. Hop arada kalırsın falan. Şimdi yine sol sinyalle sol şeride geçebiliriz. Geçişimizi yapıyoruz. Geçişimizden sonra kendi şeridimize geçeceğiz ama önümüzde araç var. Onu geçtikten sonra geçebiliriz. Evet. İleride bir şey var. Burası araç denetleme istasyonu. Kantar dedikleri. Buralar hangi araçlar giriyor? 3,5 tonu geçen araçlar. Gördüğünüz gibi bunlar dingil ağırlıkları, taşıma sınırı, yük ağırlıkları tartılıyor. Eğer sınırın üstündeyse bu yolu kullanmalarına izin verilmiyor arkadaşlar. Evet, ondan sonra bak, güzel sinyalini verdi ama of. Bak yanlış bir davranış. Hata nerede burada?
Şeye geç. Önce sağa geçmeliydi.
Aynen. En az 150 metre önce. Şehirler arası yolda olduğu için en az 150 metre öncesinden dönüş yapacağı şeritte olması gerekiyor. En soldan en sağa girdi yani. Ve action yaşıyor adam içeride. <laughs> Evet. Ondan sonra bunlar genelde uyulması gereken kurallar. Karayollarına genelde uyulması gereken hız kurallarına dikkat edin arkadaşlar. Sollamaya geçişe kurallarına dikkat edin. Evet arkadaşlar, bir konuya daha değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ticari araç sürücüleri günde en fazla 9 saat araç kullanabiliyorlar. 4,5 saat sürekli arada dinlenip. Ama bu ticari araç sürücülerine has diye düşünmeyin. Normal hususi araç sürerken de bak hız limiti ne oldu? 50'ye düştü şu an. İleride yaya geçidi var. Hususi araç sürerken de mesela böyle uzun yollara çıktığınızda mutlaka çıkmadan önce hazırlık yapmamız lazım.
Hı.
İhlas.
Mesela çok ağır yemekler yemeyin. Çok sütlü ürünler tüketmeyin. Aracınızda klimaları çok aşırı fazla çalıştırmayın. Çok sıcak olmasın. Arada bir havalandırın böyle. Bir oksijen falan girsin. Çok yorulduğunuzu hissederseniz mutlaka dinlenin arkadaşlar. Yani sürekli araç kullanıp ben işte uzun yola çıktım, ben 2 gün direksiyon sallarım deyip düşünmeyin. Mesela şu hatayı yapanlar çok var. Bir koli şey alıyor, enerji içeceği.
Hı hı. Aynen.
<laughs> İçe içe gidiyor adam enerji. Bir koli bitirdim gelene kadar diyor.
Ya soğuk kahve.
Soğuk kahveler. Bunların arkadaşlar üstünde yazıyor. Günde diyor en fazla 250 milim kullanabilirsin yani bir kutu. Günde bir tane. Adam onu bir koli içiyor yani. Böyle şeyler de var. Öyle kalp krizi geçirme, ne bileyim başka nöbetler geçirerek kaza yapanlar da var. Hiç bunlara girmeyin arkadaşlar. Bunları da özellikle söylüyoruz. Kamu spotu yaptık yani şu an. Emniyet kemeri, hız kuralları, doğru direksiyon, doğru koltuk ayarı, direksiyon tutuşlarınıza dikkat edin. Anlık olaylar arkadaşlar. Kazalar anlık olaylar.
Hastayken araba kullanmayın.
Nasıl hastayken mesela?
İşte ateşiniz varken.
Ha tabii. Mesela şey alıyorsanız yatıştırıcı ilaç alarak da uzun yola çıkmayın. O da çok önemli.
İlk bıyık
Bak şu an şerit değiştiremiyorum. Düz çizgi var gördüğünüz gibi. Solda kaldık şu an.
Sol şeritte
Arkamızda araç selektör yakıyor bize şu an. Kardeşim düz çizgi var, geçemem, kusura bakma yani. Az beklemen lazım. Yanımızdan geçiyor arkadaşlar. Bak bak. Hızlara bak. Bak sol şerit ihlali. Bunlar gidecekleri yere kadar bence sol şeritte giderler gibi geliyor. Sence? Bak şu an takip mesafesi kurallarına da uymuyorlar. Dip dibe giriyorlar şu an. Bunları yani herkes görüyordur yani. Doğru bir davranış değil. Evet arkadaşlar, herkese güvenli sürüşler. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlarda da belirtebilirsiniz.